Tekrar hoş geldiniz. Son zamanlarda rutin bir kontrolden geçip kreatinin seviyenizin yüksek ya da G F R'nizin düşük olduğunu öğrendiniz mi? Bu durum sıkça yaşanır ve ilk başta endişe verici olabilir. Kendinizi iyi hissetseniz bile hafif bir yorgunluk ya da şişlik yaşayabilirsiniz. Ancak kan testi sonuçları ciddi bir duruma işaret edebilir. Ama iyi haber şu ki pahalı takviyelere veya özel, katı diyetlere ihtiyaç duymadan böbreklerinizi desteklemenin doğal yolları var. Bazı sebzeler doğru şekilde tüketildiğinde kreatinin seviyelerini düşürmeye ve G F R'nizi iyileştirmeye yardımcı olabilir. Bu sebzeler iltihabı azaltmaya, vücudu toksinlerden arındırmaya ve böbrek fonksiyonunu artırmaya yardımcı olur. Unutmayın, kreatinin kaslarınızdan oluşan doğal bir atık üründür ve G F R ise böbreklerinizin kanı ne kadar verimli süzüp temizlediğini ölçer. Şimdi böbrek sağlığı için harika olan beş sebzeyi öğrenelim. Bir numara, acı kavun. Acı kavun, böbrek sağlığı için vazgeçilmez olan doğal ve besleyici bir sebzedir. Acı kavun yalnızca yemeklerin lezzetini artırmakla kalmaz, aynı zamanda vücudun iç sistemini de iyileştirir. Özellikle yüksek kreatinin seviyeleri veya düşük G F R'ye sahip kişiler için faydalıdır. Acı kavunun en büyük faydası, vücuttaki fazla şekeri uzaklaştırma ve kan şekeri seviyesini doğal olarak kontrol etme yeteneğidir. Fazla şeker zamanla böbreklerin küçük damarlarına zarar verir ve bu da süzme sisteminin zayıflamasına yol açabilir. Eğer uygun G F R seviyelerini korumak istiyorsanız, bu küçük kan damarlarını korumak çok önemlidir ve acı kavun bu amaç için son derece etkilidir. Acı kavun, insülinin işlevini taklit ederek şekeri kandan hücrelere enerji için taşır. Böylece böbrek üzerindeki baskıyı azaltır ve kreatinin seviyelerini kontrol altına alır. Ayrıca acı kavun iltihabı azaltır ve böbrekleri rahatlatır, daha verimli bir süzme sistemi sağlar. Vücutta serinletici veya yatıştırıcı bir etki sağlar. Bu, özellikle böbrekleri fazla çalışanlar ya da sık sık yüksek tansiyon, zayıf kan akışı veya metabolik sorunlar yaşayanlar için oldukça faydalıdır. Acı kavunun doğal özellikleri hem yaşlılar hem de diyabet hastaları için faydalıdır. Acı tadı başta biraz alışılmadık gelebilir ancak faydaları çok büyüktür. Hazırlamanın birçok yolu vardır. Harika bir seçenek olarak çorba şeklinde pişirilebilir. Acı kavunu ince ince dilimleyin ve tavuk gibi yağsız etlerle birlikte biraz da zencefil ekleyerek lezzetini dengeleyin. Pişirmek Acılığını azaltırken besin değerlerini korumaya yardımcı olur. Eğer onu meyve suyu olarak içmeyi tercih ediyorsanız elli ila altmış mililitre acı kavun suyunu kereviz veya salatalıkla karıştırarak tadını hafifletebilirsiniz. Aç karnına içmekten kaçının çünkü tadı biraz kuvvetlidir ve ilk kez içenlerde hafif rahatsızlık yaratabilir. İkinci sırada kişniş yaprakları var. Kişniş yaprağı, yemeklerin aromasını artırmak için kullandığımız küçük, doğal bir ottur. Ancak böbrek sağlığı için de son derece faydalıdır. Yemeklerin tadını güzelleştirmekle kalmaz, aynı zamanda vücut için de avantajlıdır. Kişniş yaprakları, vücuttan fazla suyu ve zararlı maddeleri atmaya yardımcı olur, böbrekler üzerindeki stresi azaltır ve onların verimli çalışmasına destek olur. Kişniş yapraklarındaki antioksidanlar ve antiinflamatuar bileşikler böbreklerdeki iltihabı azaltır, kan damarlarını güçlendirir ve kan akışını iyileştirir. Böylece filtrasyon sisteminin etkili çalışmasını sağlar ve böbreklerin performansını artırır. Kişnişin doğal idrar söktürücü etkisi de oldukça dikkat çekicidir. Böbreklerden fazla suyu uzaklaştırır ve kreatinin ile zararlı maddeleri idrar yoluyla vücuttan atar. Bu durum özellikle yüksek kreatinin seviyesine veya düşük G F R'ye sahip kişiler için oldukça faydalıdır. Doğal ilaçlar araştırmasına göre kişniş ayrıca böbrek sağlığını destekleyen, bağışıklık sistemini güçlendiren ve oksidatif stresi azaltan C vitamini ve K vitamini gibi vitaminlerin yanı sıra potasyum ve magnezyum gibi mineraller de içerir. Kişnişi taze olarak tüketebilir, salatalara karıştırabilir, yemeklerin üzerine garnitür olarak kullanabilir veya suyunu çıkararak içebilirsiniz. Ayrıca içme suyu olarak sert suya da eklenebilir. Bu da vücudun hidrasyonuna ve detoksifikasyonuna yardımcı olur. Haftada iki ila üç kez almak yeterlidir. Ancak taze ve organik kişniş yaprağı kullanılması tavsiye edilir. Kişnişin düzenli kullanımı kan basıncını düzenlemeye, vücut iltihabını azaltmaya ve genel böbrek fonksiyonunu desteklemeye yardımcı olabilir. Bu, böbreklerinizi güçlendirmek, sağlığını korumak ve hastalıklara karşı dirençli hale getirmek için basit, doğal ve güvenli bir yoldur. üç numara karnabahar. Karnabahar sadece sıradan bir sebze değil, aynı zamanda böbrek sağlığı için olağanüstü bir hediyedir. Düşük kalorili olmasına rağmen lif, C vitamini ve folat açısından zengindir. Bu da böbrekleri fazla yormadan vücudu doğal olarak temizlemeye yardımcı olur. Bu sayede böbrekler sağlıklı kalır. Ayrıca potasyum ve fosfor içeriği de düşüktür. Bu da onu zayıflamış böbreklere sahip bireyler için bile güvenli kılar. Karnabahar, vücuttan toksinlerin atılmasına yardımcı olan ve böbreklerin başlıca düşmanı olan iltihabı azaltan yüksek miktarda su içerir. Ayrıca Hücreyi oksidatif stresten koruyan güçlü bir antioksidan olan doğal bir bileşik olan sülforafan içerir. Bu, böbrek hücrelerindeki hasarı azaltır. İsterseniz karnabaharı buharda pişirip biraz zeytinyağı ve sarımsak ekleyerek keyifle tüketebilirsiniz. Sadece lezzetli olmakla kalmaz, aynı zamanda böbrekleri güçlendirmeye de yardımcı olur. Ancak her şeyde olduğu gibi ölçülü olmak gerektiğini unutmayın. Aşırı lif alımı bazı kişilerde gaz ve sindirim sorunlarına yol açabilir. Ayrıca kronik böbrek hastalığı olan kişiler tüketmeden önce doktorlarına danışmalıdır. Dördüncü sırada balık nanesi var. Vietnam'da Rau Dipca olarak bilinen balık nanesi genellikle göz ardı edilen ama böbreklerimiz için mükemmel olan küçük bir ottur. Kendine özgü, balığı andıran bir tadı vardır. Ancak kreatininiz yüksekse veya G F R'iniz düşükse bu bitki size çok yardımcı olabilir. Vücuttan fazla suyu ve atıkları uzaklaştıran doğal bir idrar söktürücüdür. Böbrekler üzerindeki baskıyı azaltır ve filtrasyonu iyileştirir. Balık nanesi ayrıca böbreklerdeki iltihaplanma ve enfeksiyonu baskılayan antiinflamatuar ve antibakteriyel bileşikler içerir. Böbreklerdeki küçük kan damarlarını güçlendiren flavonoidler içerir. Bu da daha iyi kan akışı ve filtrasyon sağlar. Nasıl kullanılır? on ila on beş taze yaprağı çiğ olarak yiyin. Ayrıca bunları salatalara da karıştırabilirsiniz. Eğer tadı çok yoğunsa nane yaprağı veya fesleğenle birleştirin. Alternatif olarak bir avuç yaprağı sıcak suda beş ila on dakika kaynatarak çay yapabilir ve ardından içebilirsiniz. Bunu haftada iki ila üç kez tüketmek yeterlidir. Ancak sık sık üşüyorsanız, metabolizmanız yavaşsa veya sık sık karın şişkinliği yaşıyorsanız sık kullanımda hafif bir rahatsızlık hissedebilirsiniz. Küçük bir miktarla başlayın ve vücudunuzun nasıl tepki verdiğini gözlemleyin. beş numara kereviz. Kereviz sadece salatalarda bulduğunuz ya da fıstık ezmesiyle eşleştirilen gevrek ve çıtır bir sebze değildir. Özellikle yüksek kreatinin veya düşük G F R'ye sahip kişiler için son derece etkili bir sebzedir. Kereviz doğal bir diüretiktir. Yani vücuttan fazla suyun idrar yoluyla atılmasına yardımcı olur. Bu çok önemlidir çünkü kreatinin idrar yoluyla atılır. Ne kadar çok idrar yaparsanız o kadar çok kreatinin vücuttan atılır ve böbrekleriniz o kadar az zorlanır. Ayrıca kereviz apigenin ve luteolin gibi güçlü anti-inflamatuar bileşikler olan fitokimyasallar içerir. Bunlar böbrek iltihabını azaltmaya, G F R'yi iyileştirmeye ve kan akışını artırmaya yardımcı olur. Kereviz ayrıca böbreklere zarar verebilen yüksek tansiyonun kontrol altına alınmasına da yardımcı olur. Doğal olarak kan damarlarını gevşeten ve basıncı azaltan bileşikler içerir. Onu tüketmenin en kolay ve en etkili yolu suyunu çıkarmaktır. Bir veya iki dal kerevizi yıkayın, Ardından meyve sıkacağına koyun. Eğer tadı sizin için çok yoğunsa salatalık veya elma ile karıştırabilirsiniz. Bu suyu haftada iki ya da üç kez içmek yeterlidir. Ancak tansiyonunuz zaten düşükse önce mutlaka doktorunuza danışın. İşte bunlar kullanıldığında böbreklerinizi temiz tutmaya, kreatinin seviyelerini düşürmeye ve G F R'yi iyileştirmeye yardımcı olabilecek beş sebze. Video izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazlasını izlemek için lütfen abone olun. İyi günler dilerim.